Değerli katılımcılar merhaba. Ben Doçent Doktor Bahar SUVACI. Anadolu Üniversitesi Eskişehir Meslek Yüksekokulu'nda Turizm İşletmeciliği bölümünde çalışmaktayım. Bugün size yüksek lisans öğrencim Abla Ali Abdallh Ali'nin yapmış olduğu, yani birlikte gerçekleştirmiş olduğumuz örgüt kültürü ile iş tatmini arasındaki ilişkinin banka çalışanlarının örgütsel bağlılıkları üzerindeki etkisini belirlemeye çalışmış olduğumuz tez çalışmasından elde ettiğimiz sonuçları sunmaya çalışacağım. Öncelikle isterseniz tanımlardan bahsedeyim. Madem ki konumuz örgüt kültürü ile iş tatmini ve örgütsel bağlılık, öncelikle bu terimleri tanımlamak istiyorum. Örgüt kültürü dediğimizde biz örgüt çalışanlarının davranışlarını yönlendiren ve her örgütün kendine has olan normlar, değerler, inançlar ve alışkanlıklar olarak tanımlamaktayız. Her örgütün kendisine has bir kültürü bulunmakta ve bu kültür o örgütteki çalışanların iş yapış şekillerinden işteki tutumlarına ya da nasıl davranacaklarına ya da işe karşı tutumlarına kadar her şeyi etkileyen bir unsur olmaktadır. O yüzden artık örgüt kültürünün aslında pek çok örgütle ilgili konuyla ilişkili olduğu düşünülmektedir. Biz buradan yola çıkarak örgüt kültürünün iş tatmini ile de arasında bir ilişki olduğunu düşünerek öncelikle ikisinin arasındaki ilişkiyi irdelemek istedik. Peki iş tatmini nedir? İş tatmini çalışanların yerine getirdikleri işin kendilerinde yarattığı olumlu duyguları ve beklentilerini ne ölçüde karşıladığı ile ilgili bir kavramdır. Bu beklentiler örgüt tarafından ne kadar karşılanıyorsa çalışanlar tatmin olmakta, ne kadar karşılanmıyorsa tatminsizlikleri giderek düşmektedir. Tabii ki bu tatminin sağlanmasına mutlaka örgüt kültürünün unsurları önemli olmakta. Aralarında mutlaka bir ilişkinin bulunduğunu düşünmekteyiz. Bundan kaynaklı olarak da çalışmamızda öncelikle örgüt kültürü ile iş tatmini arasındaki ilişki ortaya koymaya çalıştık. Yani bizim hipotezimiz örgüt kültürü ile iş tatmini arasında bir ilişkinin olduğu üzerine kuruldu. Daha sonra üçüncü değişkenimiz örgütsel bağlılık. Örgütsel bağlılığı şu şekilde tanımlayabiliriz. Çalışanların örgütle olan ilişkisiyle şekillenen ve örgütün uzun süreli bir üyesi olma kararını almalarına neden olan bir davranıştır örgütsel bağlılık. Böylelikle örgütsel bağlılık oluşturan bir çalışan uzun süre aynı örgütte kalmaya ve çalışmaya mutlu olarak, hatta istekli olarak çalışmaya devam edecektir. Bu da örgütler için özellikle de etkinlik ve verimlilikleri ve doğal olarak da karlılıkları üzerinde etkili olacak olan işgören devir hızını düşürecektir. Biz yine çalışmamızda yola çıkarken örgüt kültürü ile iş tatmini arasında bulunduğunu düşündüğümüz, hipotezini kurduğumuz ilişkinin örgütsel bağlılık üzerinde acaba etkisi var mı yok mu bunu irdelemeye çalıştık. Yani bir diğer hipotezimiz örgüt kültürü ile iş tatmini arasındaki ilişkinin örgütsel bağlılık üzerinde bir etkisi vardır ya da yoktur şeklinde kuruldu.
Araştırmamızın amacı örgüt kültürü ile iş tatmini arasındaki ilişkinin çalışanların örgütsel bağlılıkları üzerindeki etkisini belirlemeye çalışmaktır. Tabii burada çalışanlar dediğimiz özellikle banka çalışanlarını ifade ediyoruz. Peki çalışmamızın evreni ve örneklemi nedir? Çalışmamızın evreni Türkiye'de faaliyet göstermekte olan tüm özel bankalardır. Neden özel bankaları özellikle çalışmamızda hedefledik? Çünkü özel bankalar, özellikle bankalar, yani sadece özel bankalar değil ama özellikle bankalar günümüz koşullarında çok rekabetçi bir ortamda faaliyet göstermekte ve çalışanlar da doğal olarak yoğun bir stres altında çalışmakta. Bu rekabet ve stres özel bankalarda özellikle kamu bankalarına göre biraz daha fazla olmakta. Doğal olarak bu banka çalışanların acaba işte bu bankaların örgüt kültürleri nasıl, iş tatminleri nasıl oluşuyor, çalışanlar üzerinde iş tatmini nasıl oluşuyor, örgütsel bağlılıkları acaba nasıldır? Bunu merak ettiğimiz için biz özel bankalarda gerçekleştirmek istedik çalışmamızı. Doğal olarak çalışmamızın evreninde Türkiye'de faaliyet gösteren tüm özel bankaları oluşturmakta. Ancak evrenin tamamına ulaşmak mümkün olmadığı için çalışmayı biz bir örneklem üzerinden yürütmek istedik. Çalışmanın amacına uygun olarak amaçlama örnekleme yöntemini kullanarak Eskişehir ilinde faaliyet göstermekte olan özel bankalar ki 6 özel banka var Eskişehir'de. 6 özel bankanın çeşitli pozisyonlarında çalışan 156 çalışanın üzerinde çalışmayı yürüttük. Bu çalışma yürütülürken 1 Kasım 31 Aralık tarihleri arasında gerçekleştirildi. Aynı zamanda biz Ekim ayı içerisinde de Ekim 2021 yıl olarak da 2021 tabii 1 Kasım 2021 ile 31 Aralık 2021 tarihleri arasında gerçekleştirdik çalışmamızı. Ekim ayı içerisinde de Ekim 2021 tarihinde de üniversitemizden çalışmanın gerçekleştirilebileceğine dair etik kurul raporumuzu aldık. Peki örneklemimizde hangi bankalar var? Eskişehir'de faaliyet göstermekte olan QNB Finans Bank, Albaraka Türk Katılım Bankası, HSBC, Türk Ekonomi Bankası, Yapı ve Kredi Bankası ve Garanti Bankası yer almaktadır çalışmamızın örnekleminde. Peki biz verileri nasıl topladık? Bir nicel veri toplama tekniği olan anketi kullandık çalışmamızda. Anketimiz 4 bölümden oluşmaktaydı. Birinci bölümde doğal olarak katılımcıların demografik özelliklerini belirlemek üzere oluşturulmuş 6 adet sorumuz yer almaktaydı. İkinci bölümde ise toplam 18 sorudan oluşan ve bankaların genel olarak örgüt kültürlerini belirlemeye çalışan sorular yer almaktaydı. Bu örgüt kültürüyle ilgili soruları oluştururken biz Demir'in 2005 yılında gerçekleştirmiş olduğu örgüt kültürü iş tatmini ilişkisi plastik sektörüne bir araştırma başlıklı tez çalışmasında kullanmış olduğu ölçekten faydalandık. Bu ölçekteki örgüt kültürüyle ilgili sorulmuş sorulardan 18'ini kullandık. Çalışmanın üçüncü kısmında ise banka çalışanlarının iş tatmin düzeylerini belirlemek üzere Minnesota İş Tatmin Ölçeğinden yararlandık. Yine Demir aynı çalışmada bu soruların Türkçeleştirilmiş halini kullanmıştı. Biz de oradan bu sorulardan alarak yararlandık. Çalışmanın son ayrıca yine iş tatmini kısmında ki Demir'in de çalışmasında bu böyleydi. Scarpola ve Campbell'ın 83 yılında yaptıkları tek soruluk bir iş tatmini sorusu vardı. Onu da sorduk katılımcılarımıza. Bu soru yaptığınız iş sizi her yönüyle ne derece memnun ediyor şeklindeydi. Anketin son kısmında ise çalışanların örgütsel bağlılık düzeylerini ölçmek üzere 18 soru soruldu. Bu sorular da aslında Mayer, Allen ve Smith tarafından 93 yılında oluşturulmuş orijinali bu soruların. Ancak bu soruların Türkçe'ye çevrilmiş ve ölçek geliştirmesi yapılmış çalışma olan Dağlı, Elçiçek ve Han tarafından 2018 yılında gerçekleştirilen çalışmadan biz bu soruları aldık. Az önce de söylediğim gibi soruları biz 1 Kasım 31 Aralık 2021 tarihleri arasında toplamaya çalıştık. Bulgularımıza baktığımızda öncelikle katılımcıların demografik özellikleriyle ilgili bulgulara yer verdik çalışmamızda. Görüldüğü üzere tabii ki sektörden kaynaklı olarak çalışanların kadın erkek oranları birbirlerine çok yakın. %55'i erkek iken %44 ya da işte %45'i kadın. Medeni durumlarına baktığımızda genellikle evli olduklarını gördük. %53,8 yani %54'ü evli iken %47'ye 46,2'si bekar çalışanlar. Eğitim düzeylerine baktığımızda daha çok lisans düzeyinde eğitimlere sahip olduklarını, %60,2'sinin büyük çoğunluğunun lisans. Hatta biz lisans üstüyle birlikte birleştirdiğimizde neredeyse %99'una yakını lisans ve lisans üstü eğitime sahip olduğunu, yani eğitim seviyesinin yüksek düzeyde olduğu bir sektör olduğunu söyleyebiliriz. Yaş gruplarına baktığımızda ise aslında orta yaş, hatta genç bile diyebileceğimiz bir yaş grubu olduğunu görüyoruz katılımcıların büyük çoğunluğunun. %65'i 31 ile 40 yaş aralığında. Peki çalışılan süre nasıl diye baktığımızda %46'sının 1 ila 3 yıllık bir bu çalışmanın yapıldığı bankada çalışma süresine sahip olduklarını belirledik. Aylık ortalama gelirlerine baktığımızda ise %62.2'sinin 6501 ve yukarısı bir gelire sahip olduğunu belirledik. Burada yalnız şunu belirtmek isterim ki biz tabii 2021 Kasım-Aralık ayları içerisinde yaptığımız için bu çalışmayı o aylarda takdir edersiniz ki asgari ücret düzeyleri günümüzdekinden farklıydı. O yüzden bu biz gelir aralıklarını belirlerken o döneme yansıtacak şekilde bir gelir aralığı belirlemiştik. O yüzden hani bugün baktığımızda 2500-3500 arasında gelir sahibi olmayan, pardon, olan çalışan yok diye düşünülebilir. Ancak o dönemde var olduğu için biz bu gelir aralığını da burada kullanmıştık. Katılımcıların biz bu başta saymış olduğumuz demografik özelliklerine fark testleri uyguladık. Bu fark testleri sonucunda aslında katılımcıların mesela cinsiyetlerine göre, medeni durumlarına ve gelir düzeylerine göre örgüt kültürü, iş tatmini derecesi ve örgütsel bağlılıklarında herhangi bir farklılığın olmadığı tespit edildi. Ama diğer taraftan katılımcıların eğitim düzeylerine göre ölçeklere bakıldığında örgüt kültürüyle iş tatmini derecesinde farklılık oluşurken örgütsel bağlılıkta eğitim düzeylerinde herhangi bir farklılık oluşmadığı belirlendi. Aynı şekilde yaşlarına bakıldığında yaşları açısından her üç değişkende de farklılıklar olduğu belirlendi. Hem örgüt kültürü hem iş tatmin derecesi hem de örgütsel bağlılık düzeylerinde yaş ilerledikçe, genel olarak bunu söyleyebiliriz. Yaş ilerledikçe mesela örgütsel bağlılığın arttığını görüyoruz ya da iş tatmin derecesinin daha yükseldiğini, mesela 51-65 yaş arasında daha yüksek bir iş tatmini var. Hatta 61 yaş ve yukarısında daha da yüksek bir iş tatmini olduğunu görüyoruz. Aynı şekilde örgüt kültürü değerleri de yaş ilerledikçe artıyor. O yüzden yaşa göre farklılık gösterdiğini ifade edebiliriz. Çalışma sürelerine göre baktığımızda ise yine farklılıklar olduğunu görüyoruz üç değişken açısından. Yani çalışma süresi arttıkça örgüt kültürünü değerlendirmeleri de artıyor, iş tatmin dereceleri de artabiliyor, örgütsel bağlılık düzeylerinde de artış yaşandığı görülüyor. Biz bu fark testlerinden sonra tabii çalışmamızın amacını gerçekleştirebilmek adına sunumun başında da söylediğim üzere örgüt kültürüyle iş tatmini arasında bir ilişkinin olduğunu hipotezini kurduk demiştik. Bunu belirleyebilmek için korelasyon analizi gerçekleştirdik. Hatta korelasyon analizini biz 3 değişken içinde gerçekleştirdik ama bizim çalışmamızda özellikle örgüt kültürüyle iş tatmini arasındaki ilişki bizim için önemli olduğu için burada özellikle onu vurgulamak isterim. Baktığımızda örgüt kültürü ile iş tatmini derecesi arasında Pozitif yönlü, oldukça pozitif yönlü, anlamlı ve oldukça yüksek bir ilişki olduğunu tespit ettik. 0,875 ile R değeri. Daha sonra peki bu ilişki acaba örgütsel bağlılık düzeylerinde bir etki yaratıyor mu? Bunu irdeleyebilmek adına da regresyon analizi gerçekleştirdik. Regresyon analizi sonucunda tabii ki bu örgüt kültürü ile iş tatmini arasındaki yüksek ilişkinin evet örgütsel bağlılık üzerinde de oldukça yüksek ve anlamlı %76 oranında bir etki yarattığını gördük. Doğal olarak hipotezimiz doğrulanmış oldu. Sonuç olarak çalışma sonuçlarına göre çalışmaya katılan banka çalışanlarının %55'i erkektir, %53'ü evlidir. Katılımcıların yarıdan fazlası yani %60'ı lisans mezunudur ve %65'i 31-40 yaş aralığındadır. İş tatmini ve örgütsel bağlılık için önemli bir gösterge olan iş deneyimine bakıldığında katılımcıların %46'sının 1 ila 3 yıl arasında bankada çalışma süresine sahip olduğunu belirledik. Çalışmada katılımcıların demografik özelliklerine göre örgüt kültürü, iş tatmini ve örgütsel bağlılık konularında farklılık gösterip göstermedikleri de belirlenmeye çalışılmış ve bu amaçla farklılık testleri yapılmış. Bunun sonucunda da cinsiyetlerine, medeni durumlarına ve gelir düzeylerine göre bir farklılaşmanın olmadığını, ancak eğitim düzeylerine, yaşlarına ve katılımcıların bankada çalıştıkları sürelere göre farklılıklar yaşandığı belirlenmiştir. Çalışma sonuçlarına göre bankaların kendilerine has oluşturdukları örgüt kültürü ile çalışanlarının iş tatmin düzeyleri arasında oldukça güçlü ve pozitif yönde bir ilişki olduğu tespit edilmiştir. Aynı zamanda bu güçlü ilişkinin banka çalışanlarının örgütsel bağlılıkları üzerinde de oldukça etkili olduğu belirlenmiştir. Başka bir deyişle banka çalışanlarının örgütsel bağlılıklarının %76'sı örgüt kültürüyle iş tatmini arasındaki ilişkiyle açıklanabilir diyebiliriz. Sonuç olarak örgüt kültürünün doğru ve çalışanlar tarafından kabul edilir olması ile çalışanların yaptıkları işten tatmin olmaları arasında güçlü bir ilişki vardır. Bu nedenle örgüt kültürü oluşturulurken çalışanların rahatlıkla uyum gösterebilecekleri ve çalışanların kolaylıkla adapte olabilecekleri bir örgüt kültürünün oluşturulması çalışanların yaptıkları işten memnun olmalarını sağlayabilecektir. Aynı zamanda örgütsel bağlılıkların oluşumunda da bu iki değişken arasında ilişki etkili olacaktır. Örgütlerin iş yerinde mutlu, performansı yüksek, iş tatmini oluşmuş çalışanlara sahip olabilmesi oluşturulan örgüt kültürüne bağlıdır. Bu aynı zamanda çalışanların örgüte olan bağlılıklarını da arttırabilecek ve etkinlik ve verimlilik içinde oldukça önemli bir olan iş gören devir hızını oranında düşmesini sağlayabilecektir. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.